Ana kast roller için onlarca audition veriyorsun ama bir türlü seçilmiyor musun? Bunun sebeplerinden bir tanesi tonlamalı ezber yapman olabilir. Tonlamalı ezber ne? Repliğe göre kişinin öfkeli olduğunu zihinsel düzlemde düşünüyoruz. Ve ilk intibada da ne diyoruz? Kişi eğer öfkeli ise celallenmiş bir şekilde bağırarak bu repliği söylüyordur. Biz bunu zihinsel düzlemde belirlediğimiz zaman, fixlediğimiz zaman bu sefer biz sahne partneriyle gerçek bir iletişime kendimizi bırakamıyoruz. Yani o pimponu, karşılıklı pimponu öldürmüş oluyoruz. Ve tamamıyla gerçeklikten ve doğallıktan uzak performanslara sebep oluyor bu. Ne demiş Kenan Doğulu? Ne dediğin değil, nasıl dediğin olay. Yani iletişimin zaten bildiğin gibi %70'i sözsüz. Yani enerjetik boyutta. Dolayısıyla replik değil mesele. Mesele onu nasıl söylediğin, nasıl bir enerjiyle akıttığın. Yani mesela repliğin sadece hayır olsun diyelim ki. Hayır kelimesi değil mi? Şimdi hayırı söylediğimde bundan sen gerçekten net bir şekilde hayır ifadesini de, hayır alt metnini de alabilirsin benden. Ya da öyle bir hayır derim ki aslında evet manasına da gelebilir. Ya da başka şekilde söylerim hayırı. Ya şu an çok emin değilim ama beni ikna etmeye ihtiyacın var alt metniyle de sana hayır diyebilirim. O yüzden dediğim gibi ne dediğimiz değil, nasıl dediğimiz olay. Tonlamalı ezber yapma. Tonlamalı ezber ana kast rolleri kaçırmamızın en büyük sebeplerinden bir tanesi. Umarım işine yarar. Kendine iyi bak. Eyvallah.